Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bir soğuk espri düellosuyla karşı karşıyayız.
Gerçekten düelloya çevirdin kardeşim.
Çünkü
Baksana geldi bizim şişme boks eldiveni de geldi. Efsane, özlemiştik kendisini.
Çak.
evet arkadaşlar, bunu bence yarışma bitiminde yapalım. Sadece tek yumruk olsun. 5 tane sorumuz var.
Knockout.
Kim kazanırsa o vursun diğer kişiye. Bu arada şirketimizin Instagram hesabı mediacraft.tr. Siz de soğuk espri bulursanız oraya atabilirsiniz. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Hazır mı?
Geldi.
Hazırım.
Alper Bas.
Diyorsun.
Allah yine başladı.
Alper Bas. Alper Bas. Tamam mı?
Yine başladı.
Alper.
Hadi.
Çok en kolay soru. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3, bas.
Excellent. Ece.
Bence say çok
Eceline susamış. Eceline susamış.
yani işte.
Eceline susamış abi.
Yani ben isyanım var ya.
Ne var?
1-0.
Bildim, bildim mi bildim.
Alper eceline susamış diyorum.
Süper.
İkinci soruya bakayım. Ha.
Pozisyonunu söyle ya. Hangi mevkide oynuyor futbolcu?
Orta sağ bek.
Bek. Hadi.
Ya, nerede oynuyor?
Ha?
O da biliyor.
Nerede oynuyor?
İleri forvet, defans arkası.
Kale arkası.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Geldi ikinci soru, hazır mısınız?
Evet.
Hadi.
Tamam Fırat, bundan sonra Alper'e daha fazla avans
Yok be
1-0
vermeyeceğiz.
kardeşim be ya.
yeniyorum.
Yok, geldi. Arkadaş kim?
Cambon o.
Arkada ne var?
Tamam. Can boğazdan gelir. Can boğazdan geçer.
Olabilir mi?
Olabilir abi. Can Bonomo ağızdan geçer.
Ama geçmiyor ki orada.
Can Boğaz'dan gelir.
Can boğazdan gelir. Okey, Can boğazdan gelir.
Ya oldu abi, niye? Nesi olmadı ya?
Olur.
Yani
Can boğazdan gelir.
Can Boğaz'dan geliyor işte.
Boğaz'dan
Sen Bonomo ile ilgili bir şeyler düşündün.
Hayır.
ben
Bonomono. Bonomono.
Geldi şu soru.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Alper.
1-1.
<laughs>
Basayım mı?
Yok.
Alper yeter artık be, yeter.
Basma.
Tamam, basma. Tamam.
İlklerde hadi güldük eğlendik.
Geldi. Basma hiç. Değil mi o topu?
Tamer mi lan bu? Tamer'e benziyor lan bu.
Tamer oturuşu bu arada. Tamer böyle oturuyor ama Tamer tespih çok sallanıyor.
Vallahi da Tamer Yeşildağ bu.
Evet. Tamer değil.
WhatsApp'ta oturumu kapattın mı? WhatsApp oturumumu. WhatsApp'ta oturumu açtım. Hocam yardımcı ol bak, çok güzel yerlerden gittiğimi fark ediyorum. Sevgili moderatör bey.
Yani evet ama değil. Ama yakın da değil yani çok.
Bir dakika. Harbi mi?
WhatsApp oturumu değil mi? Ben WhatsApp oturumu zannettim. Doğru zannettim de.
Seninki de güzeldi ama tam değildi ya. Açayım mı?
Aç, merak ettim kanka.
Açtım. Zaten 2-1'di.
Evet.
2-1 olacak şimdi.
Ha, 1-1'de hani.
2-1 olacak.
WhatsApp çökmüştü ya.
Güzel.
WhatsApp
Aa,
Güzel.
çökmüştü.
okey. Okey ama
Güzel.
Güzel.
WhatsApp'ta oturumu da fena değildi.
Geçen gün de çöktü bu arada WhatsApp.
Evet, geçenlerde
Evet.
Aynen.
oldu o iş. Geldi dördüncü soru. Bir aynı anda bastınız.
Ben bastım.
Ben.
Aynı anda bastınız.
Şimdi
Söylemeyin. Aynı anda bastınız. Aynı anda söyleyin. 3, 2, 1.
3 1.
Avatar kazan.
Avatar Atakan.
Tamam. Yani evet.
2-2.
Okey.
2-2 değil.
Ben şey yaptım.
Ama sen 3-2 oldu şu an.
İyi de
Hayır, 2-1 Alper.
ikimize de verdi puanı.
Tamam, 2-1'di.
İkimize de verdi.
İkinize de verdim. 2-1'di.
Ama ilk önce kim söylerse oydu.
2-1.
O öyle bir şey.
Hayır hayır.
Ya nasıl
2-1'di.
3-2.
çirkinleşiyoruz ya?
2-1'di.
3-2 mi oldu?
3-2 oldu.
Tamam.
Ya da puan vermedik, her neyse.
Ya da puan vermedi.
3, yok 3-2 oldu.
3-2 mi oldu?
3-2 oldu, tamam.
Ya berabere herkes bir yumruk atar. Ya da
Tamam.
He.
Herkes senin ağzına vurur.
geldi.
Ben niye bastım ki?
Bastı, söyle.
<laughs> Lan ya Murat yapma ya.
Söyle.
Beraber olacak bence. O zaman iki tane yumruk. Bir sen ona, bir o sana.
Bakalım. Bakalım, bence bilemeyecek. Bence bilemeyecek.
Bence tam zaten öyle beraber oluyor. Yoksa o kazanıyor zaten.
Hayır, ben öndeydim. Ben
Alper öndeydi.
Şaka yapıyorsun.
öndeydim Melih. Evet.
2-1'di.
Evet, 2-1 ben öndeydim. 3-2 yapması.
Bilemezsen o zaman sen vuruyorsun.
Evet.
Tabii ki.
Wow.
Evet.
Oh my god.
Evet.
Tamam. Evet.
Şimdi burn yanma.
Evet.
İçim yanıyor olabilir.
Son fikrini söyle abi.
Ondan sonra.
Bize şey, zaman kazanma oyunlarını bırak Fırat'cığım.
Ya bilmesine bu arada imkan...
Bu burnum tutuştu. Bu burnuma tuttu.
Son fikri, son ne abi?
Burnumda tütüyor.
Oha. Oha.
Harbi mi?
Oha.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Arkadaş 10 dakika bana da verin. Bir şey söyleyeceğim.
Abi 10 dakika abi.
Ama abi çok zor.
10 dakika bana ver, ben
Bak
Çok çok zordu.
hepsini bileyim. Ben hepsini bileyim.
moruk çok zor.
Bak biliyorsun Fırat'la sen arasında birini tutacak olsam Fırat'ı tutarım.
Harbiden çok zor.
Yalan söylüyorum.
<laughs>
Ama yani gerçekten zordu. Vallahi zordu.
Kanka yani
Değil mi? Tamam.
Sezar vur bir tane de sen bir tane vursun, bitsin bu iş böyle.
Tamam hadi. Hadi gel şöyle omzuna bir tane çakayım.
çalış.
Bence bir dakika. Önce Fırat mı vursa acaba?
He, yani bana vursun da ben iş görmez hale geleyim, vuramayayım sonra.
<laughs> Kanka vur kanka.
İşlemiyor ki adam. Benim elim acıdı la. Bileğimden böyle.
Alper'i nasıl verirdiniz ey YouTube Türkiye? Oğlum patlamış mı bu?
Hadi.
Sadre'yi çıkarttı, çok dikkatli. Melih sen kendini koru bence.
Şunu çeksene gözünü seveyim.
Fırat yani senin bana bir garezin varsa söyle, bunu video ayağına şey yapma ya. Adam böyle bir şey olamaz.
Kanka patladı.
Patladı mı?
Oğlum patladı.
Niye patlattın oğlum ya?
Abi
Patladı.
Niye patlattın ya?
Kanka ciddi misin? Çok özür.
Herkes kendi derdine.
çok iyiyim.
Herkes bu içeriğin derdi de Alper düşmüş.
Herkes kendi derdine. Hiç Alper düşmüş. İyi misin kanka?
Ah karnım ağrıdı.
İyiyim iyiyim.
Ya öpeyim ya.
Kanka çok özür dilerim lan.
Burası acıdı da şuraya düştüm ya, burası daha çok acıdı.
Kanka çok özür dilerim.
Arkadaşlar ya Fırat nasıl patlattın bunu ya? Evet arkadaşlar bir canın sağ olsun.
Ay demir yumruk olduğumu biliyordum da ben
Canın sağ olsun.
Hiç bak bana sormuyor sen nasılsın diye
bu kadar olduğunu
Hiç bana sordum.
ya.
Ya düzelirsin sen. Evet arkadaşlar bir soğuk espri yarışmasının daha sonuna geldik.
Elim ağrıdı, çok özür dilerim ya.
Siz de bu tarz soğuk esprilerinizi mediacraft.tr Instagram'dan atabilirsiniz.
Evet.
Biz de arkadaşlarımıza sorarız diyoruz. Diyecek bir şeyiniz var mı?
Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diyorsunuz ki her zaman izliyoruz, ediyoruz ama abone daha olmadık diyorsanız da abone ol, abone diyelim o zaman.
Abone. Oyla.
Görüşmek üzere, kendinize iyi
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
bakın.
Çok acıdı lan.